Selamun Aleyküm hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Değerli izleyicilerimiz, şu anda Köseli Köyü, Trabzon Çaykara ilçesine bağlı Köseli Köyü, yani köyümüzde bulunuyoruz. 2010 yılı Ramazan münasebetiyle şu anda camimizdeyiz. Yanımızda Sayın köyümüzün İmam Hatibi Cemil Mutlu ile söyleşi yapacağız. Sayın Hocam, 2000 yılı Ramazan ayı münasebetiyle izin için köyümüzde bulunuyoruz. Birkaç günden beri mukabelenizi dinliyoruz. Peşinizde teravih namazı kılıyoruz ve çok da duygulanıyoruz. Bayağı da cemaatimiz vardır. Sayın Hocam, işi fazla uzatmadan sözü size vereceğiz. Siz kendinizi bir önce bir kısa bir tanıtır mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim. Özellikle şu anda bu söyleşiyi seyreden bütün Müslüman kardeşlerimize Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerlerine olsun. Ve sizler uzak diyarlardan geldiniz, memleketimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizin aracılığınızla da inşallah duygularımızı, düşüncelerimizi bütün insanlara açıklamış olacağız. Başta ben kendimi tanıtarak sohbete başlayacağım. Ben Elmalı Mahallesi'nin eski muhtarlarından Hafız Şakir Mutlu'nun oğlu Cemil Mutlu. 2000 yılında imamlığa başladım. Köyümüzde göreve başladım. Akabinde Demirkapı Köyü Haldizen. Ondan sonra 2005 yılında da Köseli Köyü'ne tayin yaptım. 2005 yılından bu yana bir fiil Köseli Köyü Camisi'nin acizane olarak İmam Hatiplik görevimizi icra etmeye çalışıyoruz. Allah muvaffakiyetler nasip eylesin. Bu 2005 yılından bu yana Köseli'de çok güzel günler yaşadık cemaatle beraber. İnşallah bu güzellikler daha da devam edecektir. Ben şahsen çok memnunum, çok razıyım. Allahu Teala bütün cemaatten, herkesten razı olsun. Bize de dediğim gibi bu görevi daha iyi şekilde yapma imkanını nasip etsin Allahu Teala. Devamında işte Köseli Köyü'nde yapmış olduğumuz faaliyetler, camide yapmış olduğumuz faaliyetler olarak malumunuz olduğu üzere şu anda yaz tatilindeyiz, okulların yaz tatilindeyiz. Bu yaz tatili içerisinde okulların kapanmasıyla beraber camimizde çocuk okutma programı başladı. Yani öğrencileri okuttuk. Çok verimli bir dönem geçirdik. Önceki dönemlerde de kısmen verimliydi ama bu sene bilhassa daha da verimli oldu.
Size bir soru sorabilir miyim hocam?
Buyurun.
Yani siz Diyanet İşleri Başkanlığı'nca yaz kursları programı çerçevesinde çocuk okutuyorsunuz.
Evet, evet.
Peki yurt içinde ve yurt dışından katılım oluyor mu?
Oluyor. Yani mahallede çocuk olup da camiye gelmeyen çocuk yok.
Hayır, tabii mahallemizde şu anda mevcutunu söyleyebilir misiniz hocam?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Malum bizim buralar genelde insanlar, yerli olanlar ayrı da dışarıdan gelenler turizm amaçlı geliyor. Yani böyle gezme amaçlı geliyor, ziyaret amaçlı geliyor.
Fakat gene bu Kur'an kursu şeysini istifade ediyorlar mı?
Kesinlikle istifade ediyorlar. Şöyle, mesela ben camiye ilk başladığım zaman aşağı yukarı öğrenciler 22-23'ü bulduğu sayı olarak 22-23'ü mevcudu bulduğu zamanlar oldu. Ondan sonra bu yayla zamanı geldi. İşte kimi öğrenciler yaylaya gittiler. Ondan sonra malum işte köyün şartları, anneler babalar çayıra o yana bu yana işleri çıktıkları için bazı öğrencilerde azalma oldu. Ama bu sayı 12'den aşağı düşmüş değildir.
Çok güzel.
Yani.
Sayın Hocam, tabii ki başarılarınızın devamını diliyoruz.
Allah razı olsun.
Allah muvaffakiyetler ihsan etsin.
İnşallah.
Sayın Hocam, şu anda Ramazan ayı içerisindeyiz. Allah feyzini, bereketini ihsan etsin.
Amin. Amin.
Bütün insanlığa hayırlara vesile olur inşallah.
Amin. Kesinlikle inşallah. İnşallah.
Ya hocam, şöyle bir duygularınızı alabilir miyiz? Biz teravihe katılıyoruz. İkindiden sonra mukabelenizi dinliyoruz.
Allah razı olsun.
Sabah namazından da sonra tekrar mukabele okuyorsunuz.
Evet.
Günde iki defa mukabele icra ediyorsunuz, okuyorsunuz yani.
Şimdi günde iki sefer, iki vakitten sonra, yani sabah namazından sonra ve ikindi namazından sonra mukabele okuyoruz. Ama sabah namazından sonra iki cüz okuyorum. Yani dolayısıyla caminin içerisinde Allah nasip ederse Ramazan sonuna kadar 3 tane mukabele okumuş olacak. Çünkü sabah namaz ezanından sonra namaz kılma saatine kadar yaklaşık bir saat bir bekleme süresi var. O bir saat bekleme süresini de iki cüz okuyarak değerlendiriyoruz.
Çok güzel.
Dolayısıyla dediğim gibi 3 tane hatim, 3 tane mukabele okumuş sayılacağız. Yani.
Hocam, sohbetleriniz oluyor mu? Var.
Sohbetlerimiz şimdi Mustafa Hocam, Mustafa Çakmak, Vehap Hocamın abisi. Kendileri de yaz tatilinde burada olmaları hasebiyle genelde sohbet şeylerini, programını Mustafa Hocama devretti. Mustafa Hocam da sağ olsun bunu kabul etti ve çok olumlu, çok güzel, çok faydalı sohbetleri var.
Yani size bir ikinci bir görevli olarak yardımda bulunmaktadır.
Kesinlikle çok faydalı. Ben şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Dediğim gibi 2005 yılından beri burada acizane imamlık görevimi yapıyorum. Ve 2005 yılından bu yana en rahat Ramazan ayımı geçiriyorum diyebilirim.
Çünkü yanınızda bir görevli vardır, yardımcı vardır.
Yani bir yardımcı değil, yardımcı demeyeyim, ben onun yardımcı. Çünkü o benim yani hocamdır. Yani ben ondan çok faydalı istifade ediyorum.
Teşekkür ediyoruz ona da.
Yani Allah razı olsun. Allah onların eksikliğini vermesin. Ben o insanların evet.
Ondan memnunsunuz. Sayın Hocam, Bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Siz Haldizen'de tabii gençsiniz. Sizden daha çok hizmetler bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Haldizen'de başka yerlerde de görev yaptınız. Peki bizim köyümüzün halkından memnun musunuz?
Ben son derece memnunum. Yani bunu böyle göründü, böyle kayıt yapılıyor diye demiyorum onu. Allah biliyor içimi. Ben memnunum. Elbette görev itibariyle bazı sıkıntılar olur. Bu her yerde vardır ama ben hiç sıkıntı yaşamamış gibi değerlendiriyorum ki öyle önemli değil, böyle kayda değer bir sıkıntı yok Allah'a şükür. İnşallah da olmaz. Bu benim iyiliğimden değil. İşin açık ben onu ifade edeyim. Bu köylülerin, bu köydeki insanların anlayışından kaynaklı. Bu orada huzur ortamı, bu imamla cemaat arasında herhangi bir problemin olmayışı, bu benden daha çok cemaatin anlayışından kaynaklandığını düşünüyorum. Ben sizin aracınızla bu vesileyle de bu Köseli Köyü halkına son derece teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.
Allah razı olsun.
Yani bu şekilde.
Biz de böyle bir şeyde bulunduğunuz için de biz de memnuniyetlerimizi ifade ediyoruz bir Köselili olarak.
Allah razı olsun. Çok teşekkür. Allah razı olsun.
Sayın Hocam, Ramazan ayı münasebetiyle önümüzde Kadir Gecesi var. Daha sonra bayram vardır. Sizden bir Kadir Gecesi tabii kaç bin aydan hayırlı olduğunu siz telaffuz edin.
Evet.
Kadir Gecesi mesajı bir de bayram mesajını almak istiyoruz.
Evet.
Yurt içinde ve yurt dışında köylülerimiz vardır.
Evet.
Bu bizim sitemize koyulacaktır. Bayramdan önce bunu seyredecekler. Siz bu tabii ki başta İslam alemini, bütün insanlığa bir mesaj olacaktır.
Kesinlikle öyle olması lazım. Evet.
Ama tabii ki özellikle bizim köyümüzün halkına efendim, ne gibi bir mesajınız olur?
Evet. Şimdi
Bayram, Kadir Gecesi mesajınızı ve bayram mesajınızı sizden almak istiyoruz.
Allah razı olsun. Şimdi evvela dediğimiz gibi yaşamış olduğumuz bütün günler inşallah hakkımızda hayırlı olur.
İnşallah.
Yani özellikle bu Ramazan ayı malumunuz olduğu üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde Ramazan ayının tamamının bütün gecelerin Kadir Gecesi olarak ifade etmişlerdir. Ondan sonra işte 10 günlerinde, ondan sonra en son velhasıl 27. gecesinde Kadir Gecesi'nin olduğuna dair rivayetler daha yoğundur.
Evet.
Dolayısıyla yani tabii ki en güzeli Ramazan'ın her gecesini Kadir Gecesiymiş gibi değerlendirmek. Başta bu.
Değerlendirmek lazım.
Ama bizler daha çok dediğim gibi Ramazan 27. gecesini resmi olarak Kadir Gecesi bilindiğinden dolayı bu Kadir Gecesi'nin bütün İslam alemine hayırlar getirmesini, özellikle Köseli Köyü halkına, seyredenlerin hepsinin Kadir Gecelerini kutlar ve dediğim gibi Kadir Gecesi'nin bütün İslam alemine, bütün insanlığa hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Akabinde gelecek olan Ramazan bayramını da şimdiden bütün seyredenlerin, özellikle Köseli Köyü halkını ve bütün İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını da kutlar. Daha nice bayramlara sağlıklı, sıhhatli ve mutluluk içerisinde ulaşmamızı Allah-u Teala hepimize nasip eylesin. Temennim budur.
Efendim ben de size çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Bizi kırmadınız. Bizim bu şeyimize katıldığınız için sizin böyle bir açık gönüllü oluşunuz, mütevazı kişiliğinizden biz de takdirlerimizi arz ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Ne demek? Allah razı Allah razı olsun. Sağ ol.
Bir konuyu özellikle söyleyeceğim. Dün Cuma günü köyümüzün bir bölümünde bir elektrik sıkıntısı oldu. Bizim bir elemanımız Hüseyin Bey kendi imkanlarıyla onu devreye soktu ve köyü ışığa kavuşturdu. Özellikle Hüseyin Bey'e de teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.